Reise selam ver böyle devam. Şöhret olmuş şöhret. Bak.
Muğla Arastası Muğla'nın en önemli kentsel doku parçalarından biri. E, bu ne demek? Öncelikle Muğla'da e, avlulu evlerinin asar yamaçlarından aşağıya doğru yavaş yavaş döküldüğünde bulduğu en son nokta Muğla Arastası. Bunun en önemli sebeplerinden birisi aslında kervan yolunun da bu arasta ekseni üzerinden devam etmesi. Muğla evleri içlerinde boşluklar yaratan avlularıyla aslında güneye doğru açılan ve yavaş yavaş yamaçtan aşağıya inen bir doku sergiler. Arasta bu açıdan bakıldığında bize, özellikle kent çalışanlarına, kentin nasıl biçimlendirdiğini ve sınırlarını nasıl oluşturduğunu gösteriyor. Kervan yolu dedik, bu anlamda çok önemli. Ee, bir diğer konu bu dökülen ev konut mimarisi ve en uca ulaşan, yamacın ucuna ulaşan alandaki arasta kendi içinde oluşturduğu bir takım boşluklarla, ki bunlar yine içinde bulunduğumuz konutun gibi örneklerde, konut gibi örneklerde büyük avlularla, zaman zaman ibadet yapıları, yani çevremizdeki Kurşunlu Camisi, Ulu Cami gibi yapıların kendi avlu alanlarıyla, zaman zaman ticaret yapılarının, bunları da Zahire Pazarı'nda, daha ileride Konakaltı Meydanı'nda görüyoruz. Bu yapıların oluşturdukları boşluklarla kentte ferahlama alanları ve buluşma noktaları sağlıyor. Bunu ne zamandan beri sağlıyor? Ta Beylikler dönemine kadar gidebiliyoruz. Osmanlı'da çok ağırlıklı olarak bunu görüyoruz. Ve ilginçtir ki bütün kentlerde halka halka gelişme olup eski ticaret mekanlarından uzaklaşma olsa da Muğla'da ilginç bir şekilde Arasta en temel merkez olma özelliğini koruyor.
Bunu nasıl yapıyor? Muğlalıların aslında Muğla sevdalısı olması sebebiyle yapıyor. Muğla kültüründeki bağış geleneğinin yine bizim yapımızda olduğu gibi başka yapılarında belediyenin yönetimine bağışlanmış olması, bu yine Arasta ekseni üzerinde birkaç farklı kültür mekanı oluşmasını sağlamış durumda. Bu da tabii ki Muğla halkının bu boşlukları kullanarak Arasta'yı deneyimlemesini ve bugüne kadar yaşatmasını sağlamış. Birçok meslek var gördüğümüz. Bunların içerisinde bakırcılar, e, halı üretimi doğrudan burada yapılmasa da satışı hala e, Muğla Arasta'mızda devam ediyor. E, çok önemli bir e, meslek topluluğu terzilerimiz Arasta sokaklarında hala çok canlı bir şekilde işlerini yapmaya devam ediyorlar. Bunun dışında kahvecilerimiz, helvacılarımız, yemek kültürünü bize bugüne kadar taşıyan önemli esnaf lokantalarımız e, yine yaşamını sürdüren ögelerden bazıları. E, Muğlalıların dışında bunu destekleyen yine çevredeki e, ilçe merkezlerinden gelen e, yerel turistler, yurt dışından gelen turistler için Muğla kent içinde yapılan rotalarda mutlaka vazgeçilmez bir nokta Arasta'mız. Ve bu da tabii ki e, Türkiye'de iyi bir örnek olmamızı sağlıyor. Bizler üniversite olarak e, neler yapıyoruz? Yine kent rotaları çalıştaylarıyla burada özellikle tarih bölümündeki hocalarımızla beraber ve öğrencilerimizle beraber Muğla Arastası'nın nasıl kent rotaları içerisinde daha etkin hale gelebileceğini çalışıyoruz. Bugünlerde bir diğer e, çalışmak istenilen konu kaybolmaya başlayan bir takım meslekleri yine Arasta'mızda e, öne çıkartmak ve hatta bunların ustalık eğitimlerini vermekte acaba üniversite olarak neler yapabiliriz'i düşünmekteyiz. Bu geleneksel üretimin de burada çok etkin olmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum.